Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki adet tavşan getirdik. Artık videolarımızda bol bol göreceksiniz. Şimdiden yeri deşmeye başladı. Sakın o hata düşme, yoksa kediyi salarım. Arkadaşlar, tavşan bakımı hakkında çok fazla bir bilgim yok. Araştırma yapacağım. Sizler de tavsiyeleriniz varsa lütfen bana söyleyin. Sahibi anaç olduğunu söyledi. Bir buçuk ay içerisinde doğurabilirlermiş. Beyaz yavru da veriyorlarmış. Kuru ot yiyor arkadaşlar şu an. Ben sebze falan getireceğim. Marul, bitkiler, lahanalar.
Ömer herkes gibi yanımızda kalak böyle gördüğümüzde alışırlar mi ona?
He, alışır, alışır.
Oo, ne oldu?
Şimdi kedilerle nasıl alışacak? Onun bahsini yaptık babamla. İnşallah kedi karışmaz. Kediler bunlara zarar veriyor mu arkadaşlar? Onu da söylerseniz iyi olur. Yavaş yavaş alışacağım. Şöyle mantıken baktığım zaman arkadaki gri olan erkeğe benziyor. Öndeki kahverengi dişiye benziyor arkadaşlar. Kahverenginin kafası biraz daha ince ve gözleri çok kibar, narin bakıyor. Erkek biraz daha sert ve kafası biraz daha tombiş tombiş. <laughs> Bundan ötürü kahverengisinin dişi, dişi olduğu kanısına vardım. Siz biliyorsanız söyleyin arkadaşlar. Nasıl bir yuva yapmam gerekiyor? Bununla ilgili de araştırma yapacağım. Heyecanla bunlardan çıkacak yavruları bekliyorum. Özellikle de beyaz yavruları. Çünkü ben beyaz hastasıyım. Biliyorsunuz yeni getirdiğim, sokaktan sahiplendiğim kedi, Van kedisi, bembeyaz, gözleri farklı renkler arkadaşlar. Videolarda görebilirsiniz. Çok şirinler. Şu an dışarıda yağmur yağdığı için korktular, sindiler. Sürekli sahibi sevdiği için insandan çok fazla korkmuyormuş. Babam getirdi. Nasıl yakaladınız diye sorduğumda yanına gitti. İkisini de direkt yakalayıp kartona koydu dedi. Çok sevindim çünkü ürkek hayvanları ben sevmiyorum. Hayvan dediğin tabii ki insan canlısı olacak. İnsana sıcak davranacak, kaçmayacak. Öyle oldu mu da insan seviyor. Yarın öbür gün yeğenlerim geldiği zaman da bunlarla güzel güzel bol bol vakit geçirirler. Tabii bunları kibar sevmeleri gerektiğini söyleyeceğim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Birazdan yemlerini vereceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selametle arkadaşlar.